Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekiyorum. Bu videoda amacım bu kanalı tanıtmak. Bu kanal hakkında bir duyuru yapmak. Bu kanalda elimden geldiği süreçte bilgisayar hakkında, telefon hakkında videolar çekeceğim. CMD, Python, Visual Studio Code, virüs hazırlama gibi şeyler hakkında videolar çekeceğim. Yorumlarınız bana yardımcı olacaktır. Atabildiğiniz kadar yorum atın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya ve bu yorumları gerçekleştirmeye çalışırım. Burada beraber eğlenip beraber öğreneceğiz. Bu arada burada gördüğünüz virüs, hack veya diğer şeyleri katiyen dışarıda yapmayın. Bunları çünkü dışarıda yaparsanız kendinizi çok kötü bir yerde bulabilirsiniz. Bu yüzden bunları lütfen dışarıda yapmayın. Ve ben bunları sırf öğretmek için yapıyorum. Bunu unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, yorumları bekliyorum.